Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve üfevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Emma ba'd. Aziz ve muhterem kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Allah-u Teala bizlere, sizlere, bizleri sevenlere din ve dünya saadeti ikram ve ihsan eylesin. Her türlü ahir zaman fitnelerinden Mevla cümlemizi muhafaza buyursun. Yüce dinimiz İslamiyet'e hayırla hizmet edebilmemizi nasip ve müyesser eylesin. Nikah ile alakalı sualleri cevaplandırmaya gayret eyliyoruz. Kendileriyle evlenmesi haram olan hanımefendiler kimlerdir? Bu hususta yüce dinimiz İslam dininde evlenilmesi haram olan kadınlar ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerle beyan buyurulmuş ve bunların dışındakilerle evlenmenin helal olduğu açıkça ifade edilmiştir. Kur'an-ı Kerim kendisiyle evlenilmesi haram olan kadınlardan bahsederken öncelikle cahiliye döneminde bir nikah türü olan üvey anne ile evlenme adetine Nur suresinin, şey, Nisa suresinin yirmi ikinci ayet-i kerimesiyle yasak getirmiştir. Mevla Teala mealen geçmişte olanlar hariç artık babalarınızın evlendiği kadınlarla evlenmeyin. Çünkü bu bir hayasızlık, öfke ve nefret gerektiren bir iştir. Bu ne kötü bir yoldur buyurmuştur. Bu ayet-i kerimenin hemen peşine yirmi üçüncü ayet-i kerimede nesep ve süt hısımlığıyla sıhri hısımlıktan dolayı evlenilmesi haram olan hanımlar sıralanmıştır. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Size şunlarla evlenmek haram kılındı. bir. Analarınız, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeş kızları, kız kardeş kızları, sizi emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz, eşlerinizin anneleri, kendileriyle zifafa girdiğiniz eşlerinizden olup evlerinizde bulunan üvey kızlarınız. Eğer anneleri ile zifafa girmemişseniz onlarla evlenmenizde size bir günah yoktur. Yine haram olanlar öz oğullarınızın eşleri, iki kız kardeşi yani bir nikah altında bir araya getirmeniz. Ancak geçenler yani önceden yapılan bu tür evlilikler başka. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir buyuruyor. Burada Evlenmesi haram olan hanımefendiler tek tek sayılmış efendim. Daha sonra evli kadınlarla evlenilmenin de haram olduğuna dair bir ayet-i kerime gelmiş ve evli kadınlar da size haram kılındı. Bunlar üzerinize Allah'ın emri olarak yazılmıştır buyurulmuştur. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz otuz beşinci ayet-i kerimesinde iddet bekleyen kadının başka biriyle evlenemeyeceği, tek kadınla evliliğin esas olmakla birlikte şartlarına uyarak birden fazla hanımla evlenmek isteyen erkek için bu sayının dinimiz tarafından dörtle sınırlı olduğu ve aynı anda dörtten fazla kadınla evli olunamayacağına dair Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin üçüncü ayeti kerimesiyle hüküm vaz edilmiş, koyulmuştur. Bunun yanında kadın olsun erkek olsun müşriklerle evlenmek Mümtehine suresinin onuncu ayeti kerimesiyle yasaklanmış. Ancak sadece Müslüman erkeklerin ehli kitaptan iffetli hanımlarla evlenmesine, evlenmelerine izin verilmiştir. Bu da Maide suresinin beşinci ayeti kerimesinin hükmüyle sabittir. Nisa suresinin yirmi üçüncü ayeti kerimesinde geçen iki kız kardeşi bir araya getirmeniz, yani bir nikah altında toplamanız da size haram kılındı ifadesi, kadın, halası, teyzesi ve erkek veya kız kardeşinin kızı üzerine onlarla aynı anda nikah altında olacak şekilde nikahlanamaz hadis-i şerifiyle aynı hükmü beyan etmekte, onu açıklamakta. Ve yine ayet-i kerimede geçen sizi emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz size haram kılındı ifadesi de nesep sebebiyle haram olanlar süt emme sebebiyle de haramdır hadis-i şerifiyle izah edilmiş, tefsir edilmiş, açıklanmıştır. Ve böylece ayetin delalet ettiği hükümlerin o kapsamı genişletilmiştir aziz kardeşlerim. Görüldüğü üzere bir kez daha ifade edelim ki sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ile hükümler de vaz edilebiliyor. Yani sadece Şari Teala değil, Şari Aleyhisselam da diyoruz. Asıl manada, gerçek manada, hakiki manada Şari Allah-u Teala'dır. Hüküm koyucu, kanun koyucu Allah-u Teala'dır. Ama mecazi cihetle sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen, yine vahiy ile kendisine bildirilen hükmü vaz eden kişi olarak Şari Aleyhisselam'dır. Gelelim hangi akrabalarla kişinin evlenmesi uygun değildir bu husustaki suale. Yine Yüce Dinimiz İslam dininde evlenilmesi caiz olmayan hısımlar ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerle izah edilmiş, sayılmış ve bunlar dışında kalanlarla evlenmenin helal olduğu da açıkça ifade edilmiş. Kendileriyle evlenmesi haram olan kadınlar şunlardır. Anne, anne veya baba tarafından büyük anneler, nineler yani. Kız, oğlan ve kızın çocukları yani torunlar. Kız kardeş, kız ve erkek kardeşin kızları yani yeğenler. Hala, teyze, eşinin annesi, kaynana dediğimiz. Kendisiyle birleşilen yani birlikte olunan eşin başka kocasından olan kızı, Oğlunun eşi yani gelini, evlilikleri devam ettiği sürece eşin kız kardeşiyle teyzesi ve halası bir nikah altında bulunamaz. Yani eşinden ayrılmadan gidip eşinin teyzesiyle, eşinin halasıyla evlenemez. Yine bununla birlikte puta, ateşe, yıldıza tapanlarla evlenilemez. Süt anne, süt kız kardeş, süt hala, süt teyze ve başkalarının nikahında bulunan hanımlar da yine evlenilmesi yasak olan hanımlar dahilindedir. Bunların dışında kalanlarla başka bir ev, evlenme engeli yok ise, evlenmeye mani bir durum yok ise evlenilmesi caizdir. Nisa suresinde bu evlenilmesi yasak olanlar biraz önce ifade ettiklerim zikredildikten sonra Cenab-ı Hak bunların dışında kadınlarla ise evlenmek size helal kılınmıştır buyurmuştur. Bu yukarıda sayılanların dışındaki akrabalarla evliliğin yasaklayan açık bir delil bulunmamaktadır. Bazı kitaplarda yakın akrabayla evlenmeyin çünkü çocuk zayıf doğar şeklinde rivayetlerin varlığı ifade edilmiştir. Ama bu hususta Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a atfedilen ama aslında Hazreti Ömer Efendimiz'e ait olduğu ifade edilen zayıf çocuklar dünyaya getirmektesiniz. Bu yüzden yabancı kadınlarla evlenin şeklinde bir söz kitaplarımızda naklediliyor. Bunun esas sahibinin Hazreti Ömer olduğu radıyallahu teala anh ifadeleri var. Sevgili Peygamber'in hayatına baktığımızda ise halasının kızı Zeynep binti Cahş ile evlendiği gibi yine kendi kızını da Hazreti Fatıma validemizi de amcasının oğlu Hazreti Ali ile evlendirdiğine binaen bu yakın akrabalarla evlenmemeyi mekruh dahi görmeyen alimlerimiz var. Bunu da ifade etmiş olalım. Bazı kitaplarda mekruh olduğu ifade ediliyor çünkü. Peki. Bir diğer sual. Hocam ehli kitaptan birisiyle evlenebilir miyim? Dini değer ve hayatın muhafazası, geliştirilip devam ettirilmesi, gelecek nesillere aktarılması gibi çok ama çok önemli olan sosyal fonksiyonlar icra eden aile kuruma, aile kurumuna hukuki meşrutiyet kazandıran evlenme akdinin sınır ve şartları Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde beyan buyurulmuştur. Kimlerle evlenilip kimlerle evlenilemeyeceğine dair Allah-u Teala'nın ve sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın pek çok izahı vardır. Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların gayrimüslimlerle evlenmesinin hususunda bazı bir takım sınırlandırmalar getirilmiş ve Müslüman bir kadın ve erkeğin müşriklerle evlenemeyeceği çok açık olarak ifade edilmiştir. Bakara suresinin iki yüz yirmi birinci ayeti kerimesinde iman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan kadınlarla evlenmeyin. Allah'a ortak koşan kadın hoşunuza gitse de mümin bir cariye ondan daha hayırlıdır.
Yine iman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan erkeklerle kadınlarınızı evlendirmeyin. Allah'a ortak koşan hür erkek hoşunuza gidecek olsa da iman eden bir köle ondan daha hayırlıdır buyurarak bu hususa Mevla Teala açıklık getirmiştir. Bunun dışında kalan ehli kitap diye ifade edilen kimselerle evlenme konusunda ise erkek ile kadın arası tefrik edilmiş, ayrı ayrı mütalaa edilmiş. Bu hususta mümin kadınlardan iffetli olanlarla daha önce kendilerine kitap verilenlerden olan iffetli kadınlarda mehirlerinizi vermeniz kaydıyla evlenmek, zina etmemek ve gizli dost tutmamak üzere size helaldir buyurulmuştur. Maide suresinin beşinci ayet-i kerimesi. Bu ayet-i kerime ile Müslüman bir erkeğin ehli kitaptan bir kadınla evlenmesine izin verilmiştir. Durum böyle olmakla birlikte aziz kardeşlerim, eş seçiminde mümkün mertebe Müslüman hanımların tercih edilmesi aile huzuru ve toplumsal uyum açısından çok ama çok ehemmiyet arz etmektedir. Şöyle de bir sual akla gelebilir. Hocam bugün ehli kitap var mıdır? Ehli kitap dediğimiz Yahudi ve Hristiyanlar ama müşrik olmayanlar. Yani İsa Aleyhisselam'a Tanrı ilah demeyenler olacak. Yahudilerden Üzeyir Aleyhisselam'a ilah ya da Allah'ın oğlu demeyenler olacak ki bunlar neredeyse yok gibidir diyebiliriz. Müslüman bir kadın gayrimüslim bir erkekle evlenebilir mi? Bu hususta kadının müşrik ve dinsiz erkeklerle evlenemeyeceğine dair biraz önce okumuş olduğum Bakara suresinin iki yüz yirmi birinci ayet-i kerimesi delildir. Bu surette Müslüman bir kadın ancak Müslüman bir erkekle evlenebilir. Müslüman kadınların ehli kitap erkeklerle evlenmesi konusunda da bu noktada Mekke-i Mükerreme'den Medine'ye hicret edip gelen kadınlar hakkında nazil olmuş olan Mümtehine suresinin onuncu ayet-i kerimesinden hareketle gayrimüslim bir erkekle Müslüman bir hanımefendinin evlenemeyeceğine dair hüküm ifade etmiştir. Bu noktada çok ama çok ehemmiyet arz ediyor. Çünkü İslam'ın iffetini muhafaza bu bağlamda sağlanıyor diyor alimlerimiz. Nikahın tescili şart mıdır? Bu hakikaten mühim bir soru. Çünkü günümüzde nikah hususuna bakıldığında çok farklı uygulamalar görüyoruz. Bu noktada dini kurallara uygun olarak yapılan bir nikah geçerlidir. Ancak evliliğin bir düzene sokulması ve evlenecek olanların da gerekli şartları taşıyıp taşımadığının denetlenmesi bakımından Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bu yana nikahlarda genellikle aile büyüklerinin hazır olması, bir hutbe irad edilmesi yahut bir dua yapılması ve bu arada da bir düğün yemeği, yani velime diye ifade edilen düğün yemeğinin verilmesi müstehap görülmüştür. Yani tavsiye edilmiştir, sevaptır.
Tescil gibi bir şekil şartı ilgili naslarda, yani Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde görülmese de vadeli borç ve hakların yazıyla tespiti, yine şahit bulundurulması noktasındaki müdayene ayeti diye meşhur olmuş olan Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti kerimesinin delaletiyle nikahın da bir akit olması hasebiyle bu noktada nikahın da tescil edilmesinin uygun olacağına dair alimlerin görüşleri vardır. Bu tescil hem kadının haklarını koruması açısından önemli olduğu için hem de toplumun huzur ve sükûnu, kargaşanın olmaması bağlamında da bir e, ehemmiyet arz ettiği için ne olur? Bu tescilin yapılması hep tavsiye edilmiştir. Ama bu tescil yapılmadan yapılan nikahın geçerliliği yoktur demek mümkün değil. Çünkü ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerde bunun asli bir rükün, inikat şartı diye ifade edebileceğimiz bir durum söz konusu değildir. Öyleyse tescil şart olmamakla birlikte bir takım e, faydaların mülahazası neticesinde nedir? Bu tescilin yapılması lazımdır. Ha, gelelim devlet meselesine. Devletin bu işi tescil etmesini emretmesiyle ne olur? Bu nikah zaruri hale gelir. Yani tescil şartı da e, ulul emrin emriyle, yani devlet başkanının bu noktada bir irade ortaya koymasıyla bu tescilin de yapılması elzem hale gelebilir. Peki resmi nikah kıydıran bir kimsenin ayrıca dini bir nikah kıydırması lazım mıdır? Bu soru hakikaten zor bir soru. Yani ne desek yanlış anlaşılabilecek bir sual. Ama inşallah dikkat ederek bu soruyu cevaplandırmaya gayret edelim. İslam'a göre nikah, evlenme ehliyetine sahip ve aralarında da herhangi bir açıdan, biraz önce zikrettiklerim açısından evlenmeye mani bir durum yoksa, dini açıdan bir engel bulunmuyorsa, kadın ile erkeğin veya bunların vekillerinin şahitler huzurunda seni nikahladım ya da seni kendime hanım olarak kabul ettim, seni kendime erkek olarak kabul ettim, eş olarak kabul ettim, seninle evlendim tarzındaki açık, sarih, başka bir anlam ifade etmeyecek, yoruma ve inkara imkan vermeyecek sözlerle birbirleriyle evlenmeleri konusunda karşılıklı irade beyanlarıyla olur. Buna biz fıkıhta icap ve kabul diyoruz. Bu karşılıklı rızalarını ifade etmelerinden ibaret diye ifade edilmiştir. Nikahın asıl şartı budur. İki erkek şahit huzurunda, Hanefi mezhebine göre bir erkek iki tane hanım şahit de olmakla birlikte bunların huzurunda hanım ve erkek kendilerini birbirlerine karşı eş olma noktasındaki rızalarını ifade eden irade beyanlarıyla bu nikahı kendileri şahitler huzurunda akdetmiş olurlar. Yani dinimizde imam nikahı diye bir şey yoktur. Maalesef halk arasında imam nikahı deniliyor. Kardeşim, imam nikahı diye bir şey yok. Nikah dinidir.
Allah-u Teala'nın ve Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın emridir. Bu nikahı kıyan kimseler geçmişte imamlarımız olması hasebiyle halkımızda imam nikahı diye bir usul, öyle lugat, şey lugat diyorum, e, kelam kullanıla gelmiş ve böyle devam ediyor. Aslında imam nikahı diye bir şey yok. Yani bu nikahı akdetmek için herhangi bir imama da ihtiyaç yok. Onu söylemeye çalışıyoruz. Hatta fıkıh kitaplarımızda şu ifadeler var. Bir kimse, erkek için söylüyorum, iki tane er şahit yanında dese ki falan kızı falanı kendime hanım olarak aldım yazsa kağıda, iki şahit yanında. Bu kağıdı bir haberciyle, bir resulle hanımefendiye gönderse, hanımefendi bu kağıdı açarken yanında iki erkek şahit olsa ve bu noktada o kağıdı açtıktan sonra o yazıyı okusa ve ben de bunu kabul ettim dese nikah yerine gelmiş olur diyor. Kim? Hanefi mezhebi uleması. Bakınız, yazıyla da dahi nikahın olması yönünde bir fetva var burada. Sakın yanlış anlaşılmasın. Günümüzde nikah böyle yapılmalıdır vesaire kat'i surette demiyorum. Devletin resmi nikah, resmi muamele yapılmadan dini nikah yapılmasını men ettiği bir dönemde yaşıyoruz ve bunun kimin kiminle evli olduğunu tespit için elzem olduğunu ifade ediyoruz. Öyleyse resmi muamele yapılacak. Artık müftülüklere de bu hususta dini nikah kıyma bağlamında, daha doğrusu resmi nikah kıyma bağlamında bir izin verildiği için müftülüklerimize de gidip Müftü Bey'in riyasetinde ne yapılabiliyor? Nikahlar akdedilebiliyor. Öyleyse resmi nikahta kullanılan beyefendinin sual etmesi, nikah memurunun, işte bunu eşliğe, kocalığa vesaire kabul ediyor musun? Karşı tarafındaki kimsenin ise bunu evet ya da kabul et, ediyorum şeklindeki ifadelerinin vermiş oldukları cevapların mazi siga ifade etmemesinden mütevellit kadim ulemaya göre ne olmuyor? Nikah geçerli olmuyor. Ama günümüzde hem Din İşleri Yüksek Kurulu'nun vermiş olduğu fetva hem de muasır alimlerin vermiş olduğu fetvaya bakıldığında resmi muamele yapılırsa, şahitler sadece kadınlardan oluşmuyor ise orada söyledikleri evet ya da kabul ediyorum cümleleri, ifadeleri kendi rızalarını irade beyanı bağlamında ifade ettiği için yeter seviye diyor ve resmi nikah dini nikah yerine geçer diye fetva veriyorlar. Biz ikisini de size söylüyoruz. Kadim ulemaya göre şu an günümüzde cari olan resmi nikah niye geçmez?
Dini nikah yerine geçmez. Ama e, günümüzdeki fetva kurullarının hem başkanlığımızın hem diğer Mecmua Fıkhül İslami gibi diğer Ürdün'deki, Kuveyt'teki vesaire verilen şeylere bakıldığında, fetvalara bakıldığında bu hususta resmi nikahın dini nikah yerine geçeceği bağlamında bir görüş var. İsteyen resmi nikahı yaptıktan sonra gönül rahat etsin diye gider. Ee, bir de dini nikah diye ifade edilen akdi yerine getirir ki biz de bunu tavsiye ediyoruz aziz kardeşlerim. İnşallah kaldığımız yerden haftaya devam ederiz. Cema ve Mevla Teala cümlenizden razı olsun. İllahi Teala'l Fatiha ma salavat.